A. Paralel kenar yöntemi. Şekildeki kuvvetlerin büyüklüğü ve yönleri değiştirilmeden başlangıç noktaları birleştirilerek şekil paralel kenara tamamlanır. Başlangıç noktasını kesim noktasına birleştiren köşegen bileşke kuvveti verir. F1 ve F2 kuvvetlerinin bileşkesi R eşittir F1 artı F2 şeklindeki vektördür. Bileşke kuvvetin büyüklüğü kosinüs teoreminden R kare eşittir F1 kare artı F2 kare artı 2F1 çarpı F2 kosinüs teta ile hesaplanır.
B. Uç uca ekleme yöntemi. Kuvvetlerin özellikleri değişmemek şartıyla herhangi birinin başlangıç noktası diğerinin bitiş noktasına kaydırılarak uç uca eklenir. İlk kuvvetin başlangıç noktasını son kuvvetin bitiş noktasına birleştiren kuvvet bileşke kuvvetidir. F1 ve F2 kuvvetlerinin bileşkesi R eşittir F1 artı F2 şeklindeki kuvvettir. F1 ve F2 kuvvetleri arasındaki açı alfa ise bileşke kuvvetin büyüklüğü kosinüs teoreminden R kare eşittir F1 kare artı F2 kare artı 2F1 çarpı F2 kosinüs alfa ile hesaplanır.
C. Dik bileşenleri ayırma yöntemi. F kuvvetinin ucundan yatay ve düşey eksenlere dikmeler inilir. X ve Y eksenlerinde elde edilen Fx ve Fy kuvvetleri, F kuvvetinin yatay ve düşey bileşenleridir. Şekildeki dik üçgenden F kuvvetinin yatay ve düşey bileşenleri Fx eşittir F çarpı kosinüs teta, Fy eşittir F çarpı sinüs teta ile bulunur. F kuvvetinin büyüklüğü Pisagor bağıntısından F kare eşittir Fx kare artı Fy kare ile hesaplanır.